Evet değerli kardeşlerim, solda İmam Hüseyin Hazretleri'nin camisi var. Buradan bu şekilde geri dönüyoruz. İmam Hüseyin Hazretleri'nin camisi sağda kaldı. Sağ arkamızda. Bu yolu düz devam ediyoruz bu şekilde. Şimdi buradan Seyyid Hamza Kendiyas Hazretleri'nin Türbe-i Şerif'ine gideceğiz inşallah. Buradan bu yoldan devam ediyoruz bu şekilde. Yürüyerek. Herhangi bir şekilde sağa sola dönmüyoruz. Devam ediyoruz. Buradan aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, burada şöyle bir yapının olduğu bir yer var. Giriş. Buradan yine düz devam ediyoruz. Yol kendisi sola doğru kıvrılıyor. Sola doğru kıvrıldıktan sonra yine devam ediyoruz. Sağda kafeler var. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine yol kendisi sağa doğru dönüyor. Yine yolu takip ediyoruz. Aynen bu şekilde yine sağa sola dönmeden yolu devam ediyoruz. Değerli kardeşlerim, oldukça yaklaştık zaten. Buradan yine düz devam ediyoruz bu şekilde. Herhangi bir yere dönmeden. Sağımızda solumuzda kafeler var. Şu önümüzdeki dar sokağa girdiğimizde Türbe-i Şerif zaten orada. İnşallah onu da göreceğiz. Tabi orada bir düzenleme yapılıyor. İçeride bir tadilat var. İçeride biz gündüz geldiğimizde görevliler mevcuttu. Görevliler içeri bizi almadı. Yani şundan dolayı içeride herhangi bir şey başınıza düşebilir. Riski alamayız dediler. O yüzden bizi içeriye koymadılar. Biz de içeriye koymadılar. Dışarıdan ancak çekebildiğimiz kadar çekim yapabildik. Evet, Türbe-i Şerif'e de geldik zaten. Evet. Evet, gördüğünüz üzere önümüzdeki yapı Seyyid Hamza Kendiyas Hazretleri'nin içerisinde kabri şerifinin bulunduğu yapı. Tam mübareğin kabri şerifi de hemen şuranın arkası. Hemen burası arkadaşlar. Evet. Evet. Burası Seyyid Hamza Kendiyas Hazretleri'nin kabri şerifi. Evet. Evet. Burada ziyaret etmek isteyen kardeşlerimiz hemen buranın arkasında zaten kabri şerifi.
Selamünaleyküm.
Hani sosyal medyadan tanıyorsanız, nasıl oldu diyorsanız, bunları anlatıyor diyorsanız, bahsettiğim Hamza Seyyid Kendiyas Hazretleri burada. Biz de bu seyahatimizde anca nasip oldu. Öyle olması gerekiyormuş. Yuvarlak bir hesapla 30 yıldır aldığımız bilgilerle 30 yıldır hep bu günü bekledim. Ancak tabii ki ilk ismi tanışmamızın belirli bir süre aldığı, tanıştıktan sonra bir 15 yıla yakın fix herkesin söylediği şuydu. Hani bir şeyler insanlara aktarmaya çalıştığımda cinler, şeytanlar seni kandırıyor diyorlardı. İnsanların cinleri görmeden böyle bir şey iftira attıklarını bir 15 yıl sonra tam idrak edebildim. Tabii ilk dönemlerde bildiğim duaları okuyordum. Felak, Nas, Ayet-el Kürsüler okuyordum. Bana gülüyordu. Zaman sonra bunlar daha da yerli yerine oturdu. Mübarek ismi Hamza, soyu Efendimiz Aleyhisselam'a dayanıyor. Seyit olması oradan. Hacca gitmiş, hacı. Yani Hacı Seyit Hamza Kendiyas Hazretleri denilebilir. Hacca gitti hacı. Seyit soyundan Seyit. Özel ismi Hamza. Kendiyas da hizmet ehli olarak vefat ettikten sonra Allah-u Teala Hazretleri'nin izniyle, müsaadesiyle hizmet ettiği için nasıl hizmet ederse insanlar öyle dirilir ya, orada da Allah-u Teala Hazretleri hizmet etmesine müsaade ediyor. Müsaade ettiğinde mübarek hizmet ederken üveysi olarak, yani kalp gözünden bağlantılarla ve hocası da Hazreti Osman radıyallahu anh yetiştiriyor. Tabi bunu kendisinden öğrendim yıllar içinde ama parça parça öğrendiklerimi, bunun hepsi bir günde anlatılmadı. Parça parça aldığım bilgilerin ben size toplamını anlatıyorum. Üveysi olarak yetişiyor. Burada da birçok öğrencileri var. Hatta burada dolaşırken başka türbeler vardı. Uğradığımızda kendilerini tanıştırıp biz Hamza Hazretleri'nin talebesiyiz. İşte bizzat 200 yıl sonra beni yetiştirdi üveysi olarak diye bahsetmişti. Ve Rabbim müsaade ediyor. En çok da Ayetel Kürsü okumayı sevdiği için Ayetel Kürsü Ordusu vardır. Ayet-el Kürsü'yü çok sever, okur. Onunla haşrolunduğu için orada da Ayet-el Kürsü ekibinin içinde haşrolunmuş. Dolayısıyla tamamının ismi de Kendiyas'tır. Ayet-el Kürsü'de hizmet eden. Fakat hizmet edenlerin içinde insan olduğu için Ayet-el Kürsü'nün hademesi, hizmetkarı yani hademidir Hamza Hazretleri. Cinlerden de aynı şekilde yaşayıp, çünkü onlara da Hazreti Kur'an-ı Kerim inmiştir. Aynı şekilde olmuş olsaydı bu sefer hüddam olurdu. Hani piyasada dolaşan işte hüddam kelimeleri var ya. Tabii onlar kendilerine göre doğrudur. Bir itirazımız yok ama bizim buradan öğrendiğimiz bir insansa eğer hadimdir, hademedir. Bu Hamza Hazretleri'nin öğrettiği bilgidir. Çok erken yıllarda bize öğrettiği, ilk yıllarda anlamaya çalıştığımda. Nihayetinde şu son 3 yıla kadar veya 2,5 yılda olabilir, ana sınıfı diyelim, ne diyelim, rehber öğretmenim Hamza Hazretleri'ydi. Hani gidilecek yer olur ya da gittiğim yerlerden bilgiler alınır. Yanımda olur, hem tanıştırır hem de sonrasında onaylardı. Size bir örnekle anlatayım. Örneğin Şaban-ı Veli Hazretlerine gittik. Gittiğimizde genelde yanımda olur, olmadığı zaman da oldu. Şaban-ı Veli Hazretleri'nin söylediği bilgileri aldıktan sonra Hamza Hazretleri ile istişare ederdim. Ne anlamam lazım, nasıl yorumlamam lazım diye. Bu sefer Hamza Hazretleri bunu hangi yönden düşünmem gerektiğini anlatırdı. Bu anlattıklarının zaman sonra feraset olarak yansıma olduğunu da tabii ki öğrendim. Olaylara bakış açısı. Hatta kaza geçirmiştim yıllar evvel, 2000'li yıllarda, 2000'li yıllar diyorum. Yani tabii ilmi tam anlamıyorum, anladığım kadarını aktarıyorum. Herkes farklı bir şey söylüyor. Çünkü insanlara bir konu olunca gayri ihtiyarı dayanamadan iletiyorsun, iletmen gerekiyor. Ya da diyor ki bunu ilet. Yolda tanımadığın birine git bunu buna söyle diyor. Söylediğim zaman o da bana ne diyor? Ya diyor şeytan seni kandırıyor kardeşim, bas git yoluna gidiyor. Değil. Her neyse bu tür yollardan geldiğimiz için elhamdülillah diyelim bugünümüze. Nihayetinde istişare ede ede geldik.
Ve belirli bir zaman geçti. Son birkaç yıldır da ders şeklimiz değişti. Yani direkt bilgileri almak için yaşanılan, bizim güncel hayatımızdaki yaşanılana göre başka birkaç yere gönderdi. Hani seyri sülük tamamlama diyorsunuz ya, bunu zaten yaşadık. Bu konuları hiç bahsetmedim belki şu zamana kadar. Bir dönem, çok kısa bir dönem bir konu vardı. Ağır bir imtihanı geçiriyoruz. O zaman aldı götürdü. Hazreti Ömer Efendimiz'e emanet ettiği dönem oldu. Çok kısa süreydi. Ve insan, bu yolda ilerleyenler için söylüyorum, hocasının bakış açısı, hocasının huyu suyu, fıtratı nasılsa o halde konuşuyor. O halde hareket ediyor. Bunu da unutmayın. Tabii 30 yıl bir ömür bize göre, bu zamana göre. Tüm anlatılanların, yapılanların arkasında her sıkıştığımda, anlayamadığımda, söylenileni yorumlayamadığımda gidip dizinin dibine yattığım, bunu anlayamadım dediğim bir rehber öğretmenim vardı. O rehber öğretmenim Mısır, Kahire, burada, bu nokta. Biz birkaç gün önce geldik, yerini tespit ettik. Google'a da bildirdik. Kabul edildi değil mi Mehmet? Kabul edildi inşallah. Ve bulunduğu yerin bu alanda bir mezar olması gerekiyor. Bu binanın hemen etrafında. Sonradan burası kaldırılmış. Asıl yeri burada. Beden olarak. Ama birçok yerde de makamları var. Örneğin birçok sohbetler esnasında manevi konularda biz Şeybetül Hudri Hazretlerine giderdik. Mübarek çok bizde emeği var. Hatta bugün yine Şeyh Ensar Hazretleri var. Daha girdiğimizde Şeybetül Hudri'ye selam söyle dedi. Yani selam olsun Şeybetül Hudri Hazretlerine. İnşallah kalp gözünden ilettik. Gidince de nasip olursa gideceğim, ziyaret edeceğim. Demek istediğim gerçekten manevi boyutta bir yaşam var. Ama oradakini buraya taşıyabiliyorsanız, buradakini de oraya uydurabiliyorsanız gerçekten çok güzel. Hiç bitmeyen atraksiyonlar, bitmeyen konular, farklı öğretiler var. Fakat bunları öğrendiğinizde insanların içinde de sırıtmamanız lazım.
Bunu başarabildiğinizde Allah'ın izniyle o zaman her şeye bir çıkış noktası bulabiliyorsunuz. Evet, Hamza Hazretleri'nin öğretileriyle şu anda tüm anlatılanlar, sayfalarda olanlar, aldığımız bilgiler. Tabii ki farklı yerlere götürdü, farklı kapılara geldi. Ya da başka hani bazen tayin mekan yapıldığında ruh olarak dünya dışına çıkıldığında da her zaman yanımdaydı. Onun için gittiğimiz yerde bir saldırıya uğramadan ya da saldırıya uğrasak bile çekip çıkarmıştır, almıştır Allah-u Teala'nın izniyle. Hep öğretmenim yanımda olduğu için, rehberim yanımda olduğu için, manevi hocam yanımda olduğu için rahat dolaşabildik. Yoksa insanlar hasta, üzerinde musallatları var. Sen onlara müdahale sen etmiyorsun aslında. Ayetel Kürsü grubunda olduğu için orada müdahale ediliyordu. Sen seyrediyordun, geçip konuyu çeviriyordun. Hoparlörüz diyoruz ya, aktarıyorduk. Bizlik aslında hiçbir durum yok. Bazen örneğin burada bir kardeşimiz var. Dedi ki birisi gelecek, adı dedi Mücahit. Ama asıl o değil. Tanıdım, herkese söyledim. Sonuçta geldi mi? Geldi ve şu anda yanımızda bu kardeşimiz. Önceden haberdar vermişti. Hani böyle o kadar çok konular oldu ki bazı konular olmadan önce haberdar eder. Nereden haberdar eder? Tabii ki onlar Allah dostu. Olacak olaylar yeryüzüne iniyor ya, yakınlaşıyor ya. Ama vücut bulmamış halde. O zaman önceden gelip uyarması gerekeni uyarıyordu. Ya da söylemediği de oluyordu. Kaza yaptığımda sen bana söylemedin diye 4 yıl mübareğe Hamza Hazretlerine küstüm ya. Yani Müslümansın, 3 günden fazla olmaz. Da 4 yıl yani insan manevi hocasına küser mi? Bu büyük bir ahmaklık değil mi? İşte o ahmak benim. 4 yıl. Hani bu hataları yapınca da hep gülümsedi, tebessüm etti, kolaylaştırdı işimi. Kızdığı zaman da oldu ama hiç böyle sert bir sesinin çıktığını hatırlamam. Aldı yani bebeklikten bugüne kadar geldi. Tüm bu videolar, anlatımların hepsinin ana öz anahtarı Hamza Seyyid Kendiyas Hazretleri'dir. Manevi olarak gittiğimiz yerlerde kapının açılması da Hamza Seyyid Kendiyas Hazretleri'nin yüzü suyu hürmetinedir. Yoksa bu kadar şeyi anlatacaksın, yoksa her şeyin içine girip çıkacaksın ve bu bilgileri aktarabileceksin. Tabii ki Rabbimin hikmeti bu. Ama vesile olarak da hani vesilelere sarılmak var ya, gerçekten bu çok önemli. Himmet deniliyor ya, ya gerçekten himmet var. Bu kadar konuları anlamak ya da o boyutlara gitmek, gelmek Tabii ki Allahu Teala'nın takdiri, ancak vesilesi de Hamza Seyyid Kendiyas Hazretleri. Ve dahi Hamza Seyyid Kendiyas Hazretleri Ayet-el Kürsü görevlisidir. Fakat Süleyman Aleyhisselam'ın ordusu vardır. Tüm peygamberlerin olduğu gibi. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunun içinde ayetlerin hepsinden ordular vardır. Ne diyelim? Taburlar vardır. Bizim anlayacağımız gibi. Ayet-el Kürsü de görevli ama Hamza Seyyid Kendiyas Hazretleri Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunun içindeki Ayet-el Kürsü komutanlarından. Yalnız Kendiyas Hazretleri deyip melektir diyenler var. <coughs> Kendiyas Hazretleri deyip hüddamdır diyenler var. Bunlar da doğru söylüyor. Nasıl? Kendiyas bir genel bir ordunun ismidir. Ayet-el Kürsü'nün. Ayet-el Kürsü'nün içinde cinlerin evliyalarından var, velilerinden var, şehitlerinden var. İnsanların evliyası var, velisi var, şehitleri var. Farklı hizmet ehilleri var diyelim. Allah dostudur, hizmet etmiştir ama orada görevlidir, olabilir. Meleklerden de var. Yani oradaki ordu da sadece insanlar oluşmuyor. Onların hepsi Kendiyas'tır. Melek de olsa Kendiyas, cinlerden de olsa Kendiyas, insanlar da olsa Kendiyas. Fakat insi var, cinsi var, melek olanı var. Melekut aleminden geleni var. Ayrıca bir de şahsi isimleri var. Onun için bu konuyu anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü bu konudan dolayı çok saldırdılar. Bilmiyorlardı. O diyor ki melektir diyor Kendiyas Hazretleri. Doğru söylüyor. Ama özel ismine baktığınızda farklı farklı. Bugün eğer Ayet-el Kürsü'yü çok okuyorsanız ve de hizmet ehliyseniz ve kabul edildiyse son nefesinize kadar da imanınızı taşıyabilirseniz, kabul edildiyse kabir hayatında Allah-u Teala Hazretleri de dilerse en çok neyle haşrolduysanız orada size hizmet görev verebilir. Tabii bu Allah-u Teala'nın izniyle olan bir durum. Kabir hayatına girdiğimiz sorgusu var, bunun hesabı var, bir sürü konular var. Hani bunları çıktıktan sonra Allah-u Teala dilerse. Allah razı olsun.
Hocam ben son vermeden tüm izleyiciler adına soru sormak istiyorum. Sizlerle daha önce çok sefere çıktık ama bu sefer sizin için farklıydı. Farklı bir heyecanla buralara kadar geldik.
Evet.
30 yılın sonunda hocanızı ilk defa ziyaret etme imkanı buldunuz.
Elhamdülillah.
Burada kısa yine duygularınızı alırsanız, yani manevi olarak da sizin kendi içinizdeki, kalbinizdeki en derin duyguları alabilirsek seviniriz hocam.
Kalbimizdeki şöyle söyleyelim. Biz buraya hep beraber geldik. Şu zamana kadar da gelebilirdik. İmkanımız da vardı. Fakat hep bir engelleme vardı. Sonradan anladık ki belirli bir noktaya gel ondan sonra. Şimdi burada dolaştığımız diğer yerlerde de İmam Şafii Hazretleri'ne gittiğimizde bugün, orayı ben size çevirmedim kayıtlarda, her şeyi anlatmıyorum. Şöyle söyledi İmam Şafii Hazretleri, duydum seni dedi. Demek sendin dedi.
Elhamdülillah.
Hamza Hazretleri'nin talebesi olduğumu kastederek. Çünkü niye? Hamza Hazretleri de yanımdaydı. Anladınız mı? Hani <coughs> gittiğinizde bir yerde bir referansınız var. Şu anda herhangi bir yere gidilecek olsa, hadi ben gidemedim. Manevi hocam gider, bilgileri alır gelir ve ben de bunu anlatırım size. Ama siz o zaman şöyle düşünüyorsunuz. Oraya kadar gitti, bilgileri aldı, bir de anladı, bir de gelip anlatıyor. Hayır, birçok yerde hocam gider, bazen götürür, bazen bir yere kadar götürür, bırakır, devam eder. Oradaki bilgileri güzelce analiz edip anlatır. Bir de bir şey var, çok önemli bir tekniktir. Bundan bahsetmedim. Manevi hocanız bir yere gittiğinde Allahu Teala dilerse hocanızın gördüğünü siz de burada görebilirsiniz. Böyle bir durum var.
Elhamdülillah.
Gitmeden bunu görebiliyorsunuz. Bunu konunun içindeki olanlar anlar. Bunun da olduğu zamanlar oluyor. Yani tüm teknolojiyi full kullanabiliyoruz yerine göre. Bugünkü elinizde tuttuğunuz telefonlar yok mu? Telefonsuz telefon kullanıyoruz desek, kamera kullanıyoruz. Bluetooth yok mu? Bluetooth sistemi her daim var desek, teknolojiyle size bunu ikna edebilirim bu şekilde. Ama bunu 15 sene önce anlatamazdım. Sakallı, cübbeli, böyle olgun, ilmine güvendim hacı abiler dediler ki, şeytan seni kandırıyor, bunlar cindir dediler. İftira atmışlar. Görmeden, bilmeden konuşmuşlar. Tabii ki biz hakkımızı helal ettik. Bilerek yapmadılar. Bizi korumak için genç, tıfıl çocuk hani kapılmasın diye. Ancak bilmedikleri konuya yorum yaptılar. Böyle olması lazımmış. Ancak buradaki heyecanım nedir? Şöyle düşünün. Hep istediğim bir şey olur ya. Ama hep zamanı vardır. Ona kavuştum. Elhamdülillah. Bu çok tatlı bir hissiyat. Yani çok istediğiniz mallar, mülkler olsa ulaşamasanız ama sonunda ömrünüzün sonunda ulaşsanız onun verdiği heyecan bu kadar olamaz. Bunun bir tarifi yok. Ancak birini seveceksiniz, birine itaat edeceksiniz. 30 yıl görmeyeceksiniz ama her gün telefonla konuşacaksınız. İster görüntülü, ister sesle, ister resmine bakın. 30 yıl Üstü vardır da üstünü söylemiyorum. 30 yıldan sonra bir araya geleceksiniz. Bunu yaptıktan sonra siz tarif edersiniz. Çünkü tarifi yok. Ceviz yemeyen birine cevizin tadını nasıl anlatacaksınız? Onun gibi. Ve buraya geldiğimde çok memnun oldum. Diğer burada Allah dostlarıyla da tanıştırdı. Hamza Hocam'ın daha çok talebeleri var. Onlar da bizi karşıladı.
Elhamdülillah.
Üç değişik yolu burada bizim üçümüze üç değişik yol tarif etti. Yerini biz bilmiyorduk.
Çok ilginç, evet.
Üç yoldan da ayrı ayrı geldik. Aynı noktaya geldik.
Evet.
Fakat şöyle bir şey var. Buraya geldiklerinde kalp gözü açık olanlar nokta yerini bulamayacaklardır. Çünkü burada bir kabir, birkaç kabrin olması lazım. 3-4 tane. Onun bir tanesi zaten. Fakat buralar değiştiği için ancak şüpheye hiç mahal yok. Ana merkez burası ve burada beden olarak.
Elhamdülillah.
Bunu unutmayın. Yani söyleyecek çok şey var. İnsan hiçbir şey söylemek istemez. Konuşmak istemez ya. Sadece durup dinlenmek ister. O an bu an işte. Var mı soracağınız bir şey? Ha mesela Hamza Hazretleri de biraz bilgi vereyim. <coughs> İstişarelerden aldığımız en son birkaç gün önce kısa bir kısım anlattı yine. Söylemem gerektiği kadarını. Kahire'yi görüyoruz. Kahire'nin bir bütün ortası inceldi. İnceldiği yerden üstü ayrıldı. Bir bölünme olmuş zamanında. Onun çocukluk zamanı, dönemleri gibi. Babasının zamanı. Kahire'nin üst tarafında, Akdeniz tarafında kalıyor. Biraz dışarıda ama Kahire'nin. Sonrasında 16-17 yaşlarında bir nevi kervanla uğraşıyorlar. Hani misafir ediyorlar ve giden kervanlara katılıyorlar. 18 yaşları diyelim, 20'ye doğru o arada Mekke'ye gidiyor. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor ama Mekke'de yaşıyor. Orada evleniyor. 7 tane çocuğu oluyor, 2 tanesi yaşıyor. 5'i rahmetli oluyor. 55 yaşlarında buraya geri dönüyor. Fakat orada eşinin hastalık dönemi zamanında kendinden 22 yaş küçük bir hanım alıyor tekrardan. Yani buraya geldiğinde o yeni hanımından da bir çocuğu var.
Onunla buraya geliyor. İki çocuğu Mekke'de kalıyor. Yani Mekke'de yaşıyorlar. Orada evleniyor ikisiyle de. Sonra rahmetli olduğu için o hanımından olan iki çocuğu da orada kalıyor. Zaten oraya alışmışlar, yerleşmişler, orada büyümüşler. Orada kalıyor. Yeni doğan, yeni hanıma ve doğan çocuğuyla birlikte geri geliyor. Babasının olduğu o bölgeye geliyor. Sonra içeriye doğru geliyor Kahire'nin. Biraz dışarıdaymış. Üveysi olarak Hazreti Osman radıyallahu anh'tan ders alıyor. 85 yaşlarında 998 yıllarında rahmetli oluyor. Şafii mezhebinden, Şafii. Hiçbir zamanda bana Şafii'ye geç ya da şeyden söylemedi mesela. Daha böyle yani aklıma gelenler bunlar. Başka bilgiler de mutlaka var.
Doğum tarihi 913'tü herhalde değil mi hocam?
913, 998 yıllarında da rahmetli oluyor. Şöyle biz burada mesela Mısır'ı gezince gördük değil mi? Kızıl insanları gördük. Değil mi?
Evet.
Beyaz tenli. Hamza Hazretleri beyaz tenli, kızıldır. Benim çocukluk resimleri biliyorsunuz, benim saçlarım kıpkırmızıydı. Yani öyle böyle değil. Hani annen kına yakıyor mu diye durdurup saçıma bakardı kadınlar özellikle. Ufaktım 7, 8, 9, 10 yaşlarında. Bakmayın şimdi kel oldum, sarardım falan. 35'inden sonra saç sarıya döndü. Kırmızıydı. Yani bildiğiniz hani İngilizler olur da bir kızıllıkları olur ya. Bir düşünün. Aynı onun gibi ama İngilizce örnek vermek doğru olmadı. Bizim Türklerde de o soyda da vardır.
Doğu bölgesinde de var hocam.
Doğu bölgesinde de vardır kızıllık. Mavi gözlü. Bizim soyda da hep mavi gözler vardır ama benim maviye çok yakın. Ama sima olarak yani benim suratımın bir kısmı Hamza Hazretleri'nde andırıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Boy olarak aşağı yukarı aynıyız. Şu andaki benim kiloma göre aynı aşağı yukarı. Çünkü bunu niye anlatıyorum? Kalp gözünden görenler anlayacaktır. Genelde hocamı görüyorlar, beni zannediyorlar.
Aynen hocam.
Ben de ben değilim demiyorum, işime gelmiyor. <laughs> Ya niye gelmiyor? Hocam gitmiş, sonuçta bilgileri aktarıyor.
Elhamdülillah.
Aslında hocamı görüyorlar. Genelde bol gömlek giyer. Kollarını düğümler. Bazen sarıklı cübbelidir yerine göre. Ama bol gömlek giymek ve şalvar ve bol gömlek hani mutlaka düğümler kollarını öyle giymeyi seviyor.
Allah dostları mesela yaşarken nasıl giyindiyse öyle giyinmiyor, orada devam ediyor. Ama manevi toplantılar vardır, özel günler vardır, bayramı orada da kutlarlar. Hani bunun gibi durumlar vardır, o zaman farklı. Bunu da söyleyeyim. Yani aklıma gelmiyor. Gelen bir şey olursa ya da sorulursa aktarırım inşallah.
Allah razı olsun. Başta Efendimiz olmak üzere Ehli Beytine, zevcelerine, Ensar Muhacir, Bedir Uhud ehillerine, gelmiş geçmiş peygamberlere, emirlere, veli evliya, Allah dostlarına, şehit şühedaya ve burada yatan kendi hazretlerine ruhu şerifleri için
Hamza Seyyid Kendiyas Hazretleri. Ha bu arada bir de kardeşim var demişti burada. Kardeşim dediği ilmen kendine çok yakını olan. Bunları da iletelim. Ayrıca de bir de erkek kardeşi varmış gibi. Yani konuşursa böyle konular çıkıyor. Allah rızası için El Fatiha.
El Fatiha.
Allah'ın rızası.